Evet çocuklar. A harfini öncelikle tekrar edelim. Ondan sonra K harfine geçeceğiz. Tamam mı?
Evet öğretmenim.
Aferin Kadir Enes.
Evet hocam.
Aferin teyzeciğim. Şimdi bakın bakalım bu neydi?
A. A A. A A.
Neydi teyzeciğim bu? Teyzeciğim size sordum. Bu hangi harfti? Teyzeciğim.
H.
Bu hangi harfti?
A.
A. Evet, tamam.
A A.
Evet. Şimdi onunla ilgili kelimeler üreteceğiz.
M A. Mama. M. Ma. Lima. Ama.
Şimdi okuyacağız bunu. Bakalım. Kadir Enes sen okuyabilir misin?
Ala. Al.
Teyzeciğim sen oku bir.
A ala al.
Teyzeciğim sen oku. Teyzeciğim istersen yakına gidebilirsin görmüyorsan.
Ela. Lale. Ele.
Teyzeciğim hayır bak. Bak şuna, bu neydi?
Al. A.
L.
A.
La.
Peki bu?
L. A.
L.
Ne oldu peki şimdi?
Ale. Ale.
Hayır. Ağla. Ağla. Tekrar söyle teyzeciğim.
Ale.
Ağla.
Ala.
Tamam. Peki yanındaki neydi?
Al. Lale.
Hayır. Bak.
Ele.
Hayır bak burada küçük.
El.
Hayır burada küçük A.
Ele.
Burada küçük A var ya.
A. Ale.
Hayır burada küçük A var. Küçük A ve L harfi ne oluyordu?
A. Al. Al.
Al. Tamam.
O. A.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Evet. A harfini öğrenmişiz. Şimdi K harfine geçeceğiz. Şimdi önce büyük harfini yazacağım. Sonra küçük harfinin yazılışı.
Öğretmenim ben biliyorum.
Öyle mi? Gel sen yaz Kadir Enes.
Evet. Ben de biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Hı.
Teyzeciğim bu neydi? A mı? Biz K harf. Tamam. Tamam. Kadir Enes sen yazabilir misin bize?
Dur buldum buldum.
Hayır. Bu şekilde olamaz. Ee, Kadir Enes sen yaz bir. Aferin Kadir Enes. Evet bu şekilde. Şimdi büyük K yazıyoruz.
Küçük.
Küçük
Öğretmenim ben küçük biliyorum. Böyle üç tane çizgi koyuyor.
yazdık. Evet. Şimdi yanına A harfini koyduğumuz zaman
Ak, K, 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 K. Ak, K, Ak, K, K,
K ve Ak.
Ak,
Ak.
Kakak, kakak.
Ak. Şimdi birer satır yazabilir misiniz? Bir K, bir de bir satır küçük K yazın.
Öğretmenim, hocam tek K'yim ya.
Efendim?
Tek K'yim yazacağız.
K değil teyzeciğim, K harfini yazacağız. Evet. Bir de K harfini. Kadir Enes bir satır, tamam onları yaz, bitir. Sadece K harfini yazın. Bakabilir miyim? Evet, K.
K, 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 K yazdım.
K yazılmış. Teyzeciğim, siz ne yaptınız? Teyzeciğim o nasıl bir K harfi? Allah'ım. Kadir Enes arkadaşına yardımcı olabilir misin? Ona öğretebilir misin K harfinin öyle olmadığını?
Evet. Bak böyle yazacaksın.
Tekrar silin teyzeciğim.
Çizgi koy.
Fuathan. Lütfen derse biraz katılır mısın artık? Lütfen. Fuathan. Defter nerede oğlum? Defterin nerede? Kalem nerede? Orada mı? Kurşun kalem al. Evladım kurşun kalem lazım.
Öğretmenim.
Efendim.
Yanlış yazıyor.
Hmm, evet güzel yazmış teyzemiz.
Yanlış yazmış.
Bak. Hayır güzel yazmış. S- sen de yaz Kadir Enes. Evet teyzeciğim çok güzel yazmışsınız. Peki K harfinin bulunduğu örnekler verebilir misiniz?
Ben.
Mesela kelimeler.
Kakao. Kakao.
Teyze sen söyle.
Kalem.
Tamam, evet kalem. Sen Kadir Enes?
Kakao da oluyordu. Başka? Aklına gelebilecek içinde.
Kahraman.
Aferin, evet.
Kalem.
Evet, başka?
Ne?
Menanser.
Mesela evimizin içinde olan ya da sınıfımızda olan içinde K harf.
Koltuk.
Koltuk, evet.
Anahtar.
Yok ki onda.
Priz. Kapı.
Evet, kapıda oluyor, prizde yok tabii.
Kapı.
Tencere.
Efendim?
Tencere.
<laughs> Pencere.
Hayır, bence pencere olması lazım onun.
Pencere.
Ee, pencerede yok tabii ki.
Evet.
Fuat Han, sen de örnek verir misin?
Hı hı, yanlış yazdım.
Sen de bir tane örnek verir misin?
<laughs> On verdi onu.
Dersimize katılabilir misin? Yok, teşekkür ederim, sen ye. Tamam, neyse.
Sen çok yazıyorsun.
Aa, aferin teyzeciğim, işte bu şekilde, evet. Evet, çok güzel olmuş. Evet. Katerines, sen geri kaldın bu ders. Teyzem seni geçti.
O. Kakao.
Evet.
Kakao.
Hocam, başka harfe geçecek miyiz?
Efendim. Bu bugün K harfiyle ilgili örneklerimiz var. Onları yapalım ondan sonra.
Kalk, kalk, kalk.
Evet, kalk var.
Kel.
Evet. Kel var.
Peki şu çocuk gibi olmuş.
Kenan.
Kinan, evet.
Hmm. Kalk, kalk, kalk.
Kemal.
Evet, evet. Fuat Han sen?
Kanepe.
Evet, çubuk. Çubuk krakerde de K harfi var.
Dolap, dolap.
Aferin. Dolapta yok.
Kola.
Dolap.
Kolada da var. Evet. Evet.
Yatak.
Yatak. Aynen öyle. Aynen öyle.
At, at, at.
Teyzeciğim. Teyzeciğim ne oldu?
At, at.
Gözüme bir şey, e, gözlüğü bu, gözlüğü kirlendi.
At, at, atkı.
Hmm. Atkı. K. Evet. Çok güzel. Evet. Şimdi devam ediyoruz. K harfiyle ilgili sözcüklere geçeceğiz tekrardan.
Ay. Hiçbirinin kafasını yapmadım.
Şimdi E gelecek. E
Ek, ek, ek.
ve K harfindeyiz.
Eke.
Şimdi K diyoruz ya, işte yanına E geldiği zaman K olmuş oluyor.
Eke, eke.
Teyzeciğim, ne yaptınız siz?
Hocam saçımı çekti.
Kadir Enes öyle mi?
Öğretmenim.
Tamam, bir daha yapmıyoruz. Dersimize geçiyoruz. Hadi. Bakın. Ek.
Ek.
Ek. Bu da K.
K. Eke.
Ek. Bu da K.
K. Eke.
Evet. Ders anlatırken lütfen buraya odakla- odaklanabilir misiniz?
Nene. Tamam hocam. Nene.
Tamam. Şimdi burada gördüğünüz E,
Ey.
ek, ek oluyor. Şimdi defterlerinize yap- yazabilir misiniz bir satır ek? Kadir Enes lütfen. Çocuklar lütfen yapmayın.
Ey.
Teyzenizin gözleri görmüyor zaten. Heh. Teyzeciğim burada. Teyzeciğim burada. Evet. Evet. Tamam. Güzel bir şekilde bir birer satır ek yazıyoruz. Fuathan derse katılır mısın oğlum? Fuathan. Hayır sen ye evladım, sen ye. Tamam sen ye. Sen ye çocuğum.
Öğretmenim. Doğru olmuş mu? Ek, ke, kek, al. Ek, kek, al.
Ek, K.
Eke, kek, al. Eke, kek, al.
Evet. Ama buradaki K harfi biraz ters, ters olmuş. Teyzeciğim bakayım. Ek, K. Evet, çok güzel olmuş. Bravo. Siz bu işi çözdünüz teyzeciğim.
Olmuş mu öğretmenim?
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Evet, çok güzel oldu. Kadir Enes seninki de güzel oldu. Teyzeciğim seninki de güzel oldu. Vallahi maşallahınız var.
Hocam bir şey diyeceğim. Şu harf ne?
U.
Efendim?
Şu harf ne?
K K O. O. O harfi O.
Kako.
Biz kako yazmadık.
Yazmadık daha onu e, önümüzdeki dersimizde geçeceğiz. E, önümüzdeki ders için size ödev vereceğim. Birer satır K sesini yazacaksınız. Yarın bana getireceksiniz. Tamam mı çocuklar?
Tamam hocam.
Fasiküllerinizi de bitirmeyi unutmayın. Bu derslik bu kadar. Yarın...
Öğretmenim ben öl yazmış mıyım? Öl.
E, ne?
Öl.
Öl. Evet öyle olmuş. Doğru oğlum.
Ön yazabilirim. Ö.
Aferin oğlum, sen çözdün bu işi. Yarınki dersimizde görüşmek üzere teyzeciğim.
Ön.
Size de iyi ders, iyi günler. Herkese çocuklar.
İyi günler hocam.
Öğretmenim ön yazabilirim. Yazdım. Ön.
Tamam.
Tamam hocam.
Ön, ön, önün.
Tamam. Bu, bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Yarın görüşürüz yine.
Görüşürüz.